Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin arasındaki soğukluğu kaldırmak için olan bir işlemdir. Bu işlem küllü hakla yazılır, nefsi hakla devam eder ve fesih hakla biter. Şimdi bu yapacağımız işlem kısa çaplı küçük bir işlemdir. Kısa sürede etki gösterebilecek olan bir işlem. Buraya adınızı, buraya doğum tarihinizi, buraya anne isminizi, buraya eşinizin adı, buraya doğum tarihi, buraya da annesinin ismi. Nokta koyduğum yerlere bilgileri yazıyorsunuz ve daha sonra bir telefoncudan ya da bilgisayardan, fotoğrafçıdan bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp çıktısını alalım. Evin etrafındaki herhangi bir yere gömelim, herhangi bir yere. Aradan 20-25 gün geçtikten sonra etkilerini olumlu şekilde görecektir. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp hattımdan, altta numaralarım var. Oradan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar profesyonel şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bazı insanlar üzerine domuz büyüsü yapıldığını söylediler. Hani bunun size yapılıp yapılmadığını öğrenmek için bir işlem yapıyoruz. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdı çakmakla yakın. Eğer ki yanarken mavi ya da kırmızı bir alev görürseniz böyle çok yoğunluklu, o zaman üzerinize domuz büyüsünün etkileri vardır demektir. Ve o durumda bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediğim şekilde uygulayın. Allah'a emanet olun.